Arkadaşlar merhaba. Şu an eski bilgisayarımdayım, <laughs> hala kurtulamadım. Bu eski bilgisayardaki kalan bütün videoları böyle bir derleme yaptım bu videoda. O içinde gay taklidi var, Trabzon var, bilmem ne var, fıkra mıkra bir sürü şey var içinde. Bir, bir sürü video var, troll video içinde şu an bu videonun. Yaklaşık 30 dakika olması lazım. Şunu söyleyeyim. <laughs> Bu ilk ve son da abi, çok uğraştım. 30-35 dakikalık bir video oldu büyük ihtimalle. Bir daha istiyorsanız artık bu videoya 1000 like falan gelirse bir daha yaparım ama zaten 1000 like gelmeyeceği için bir daha hiçbir zaman demek ki uzun video, böyle uzun video gelmeyecek. Artık bu videodan sonra bu bilgisayardaki işim bitiyor. Neyse, ben bunu niye anlatıyorum ya? Arkadaşlar yakında mahalle maçı ve ödüllü turnuvalar olacak. Katılanlara ödüllü turnuvalar ve normal herkese açık ödüllü turnuvalar. Discord'umuz aşağıda. Discord'umuza katılmayı unutmayın. Ayrıca Instagram'ımda aşağıda yine. Instagram'dan da takip. Twitch adresimiz de aşağıda. Geceleri Twitch'te yayındayız. Haberiniz olsun. Bırçı oğlu bırçı içeri gel. Takımda sadece mikrofona ben basılı tutabilirim.
Hayır.
Bak ezan sesi geliyor, bak günah giriyorsun. Ben cenabetim.
Duymadım ki.
Ben duyuyorum. Cenabetim. Sen günah giriyorsun.
Günah günah giden sensin.
Sen zorla bana dinletiyorsun. Ben dinlemek istiyorum.
Kapat kapat mikrofonu.
Yo, ben kapatamam. Ben bak şu an kapatamıyorum.
Kapat.
Bak zorla dinletiyorsun bana şu an.
Niye?
Bak şu an.
Ama o durumda olan sen, yani günah giriyorsun.
Bana ne? Ama o bana zorla dinletiyor şu an. Bak dinde zorlama yoktur.
Peki sizin orada ezan okunmuyor mu?
Esselamu aleyküm ve aleyküm esselam.
Aynen.
Yani der ki şeylerden biri. Yani kul huvallahu Allahu samet.
Aynen.
Anladın?
Aynen.
Eyvallah.
Fazla kullanıyorsun beynini.
Teşekkür ederim. Çok da kullanmıyorum ama sen...
Harbi gerizekalısın ya.
Kim lan?
Kim?
Ben mi?
Sen gerizekalıymışsın. Evet, sen gerizekalıymışsın.
Ben mi? Ben ne yaptım ki?
Bilmiyorum ama gerizekalıymışsın, öyle dediler.
Gerizekalı olduğum doğrudur da ne yaptım ki? Sen Müslüman mısın kanka?
Gerizekalıymışsın, öyle dediler. Elhamdülillah.
Ben de elhamdülillah. İslam'ın şartlarını saysana.
Kelime-i şehadet getirmek, hacca gitmek, oruç tutmak, namaz kılmak ve zekat.
Beşincisi ne? Bugün kaç tane caminin yanından geçtin?
Sadece cumalara camiye gidiyorum. Bu zamanda camiye gidilir mi? Vakit namazlarının dışında.
Gidilir oğlum, ne olacak, orada bulaşmıyor. I am from... Ne diyeyim beyler?
Turkey?
Türkiye demeyeyim beyler. Ne diyeyim?
You know Armenian?
Afganistan.
Afghanistan? No, I'm from Pakistan, sorry. Pakistan, Zindabad. No, don't kill Jet. No, kill Jet. No.
Onlar bizim.
Adana, Ziver, Desalam, Druk my Yohumi, Patamaya.
Lan bu Rus gerçekten bu arada ya.
Wait, I speak my Ruski.
O şarkıyı Ruslar dinliyordu değil mi?
Ben de şimdi anladım. Ne diyor bu çocuk dedim.
Evet, o şarkıyı Ruslar dinliyordu kanka.
Evet.
I fucking flash him fucking блядь, пошел нахуй, пидораса.
Mia Molkova.
Yes.
Ses ver adına zirveden
Друг мой Йохами, Патамая Даван. Go kill this fucking bitch, блядь, пошел нахуй, пидораса. Me from Russia, I'm Russian.
Ruski.
Да, русский.
Ruski de нахуй kurva бля.
О, пошел нахуй, ты пидораси, пошел нахуй ты, сука, блядь, блядь.
Kurva. Сука бля, иди нахуй.
Курва.
Hoş hoş.
Иди нахуй.
Kes ananı sikerim ha.
Иди нахуй.
Kes.
You are pederast. You are pederast.
Ne oluyor lan? Ye, ne yapıyorsun lan? Sen ezik ben şaban bir şey yaptım ben.
Siktir git, siktir git.
Siktir git orospu çocuğu. Ben Türk, korkmayacaksın, sönmeyecek bu şapka. Alo. Alo. Alo.
Ses ver Adana, ziver de selam, drukma, yohumi, patamaya dava.
<laughs> Ya ne diyorsun sen ya? Yapsana biraz daha devam.
Ashara angra. Unga Arabika. Arabik.
Oğlum benim sabahtan beri sesim mi gelmiyor ya?
Bir AWP gelse de oynayak böyle.
Benim hiç geldi mi sesim beyler?
Yok.
Hayır, şimdi
İlk defa duyuyoruz.
Hello.
Aa, efendim.
Geliyor.
How are you?
I you?
Yarrak şey.
Yarrak.
Yarrak.
Severim.
Doğru cevap bildiniz.
Yarrak. Annem Güney Afrikalı, babam Kuzey Antarktikalı.
Nerelisin? Kuzey Antarktika'da değilim.
Bilmiyorum ki amına koyayım. Kuzey yarrağı mı diyeyim, ne diyeyim?
Oy!
Ben oyundan çıkabiliriz, izlemek zorunda değiliz.
Ben vallahi ekranı kapattım elimle. Gözlerimi kapattım aha. Aha gözlerimi kapattım, izlemiyorum.
Marshall'dan noskop aşırı kolay atıyor.
Yarrak diyor yarrak.
Şaka mı yapıyorsun yoksa?
Lan nasıl?
Oğlum mouse gitti amına koyayım.
Yalan söyleme ya. Elinin altından nereye gidecek mouse ya?
Pingime bak, pingime bak.
Beyler siz benim hiç videomu izlediniz mi? Ben Batuhan Büyükakkan.
Aynen abi.
Sizce alır mıyız?
Şu an inanıyoruz.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Selamünaleyküm, mikrofonu var mı?
Aleykümselam, benim mikrofonum var. Tanışalım?
Yok.
Tanışalım?
Yok.
Tanışalım?
Ebeğin.
Yaş kaç? Yaş kaç? Yaş kaç? Omen. Omen'e geliyor abi.
Sesim geliyor mu?
Gruptan konuşma ama abi.
Sen beni hatırlamadın mı? Ben abi değilim ki.
Sen benim abimsin, baksana sesin 35 gibi geliyor. Aa! Melek!
Evet.
Aa şimdi hatırladım seni. Ne yapıyorsun lan?
Benim videoyu yüklemedim. Ben senin kanalını ettim.
Aa sen benim kanalımı buldun mu?
Evet. Böyle
Ha.
profil fotoğrafı kedi değil mi?
Evet, evet.
Evet ama benim videoyu indirmedin.
Ama bak seni özellikle ikinci bölüme sak. Ne oldu lan şerefsizler?
Ne oldu lan?
Görmedin mi oğlum hareketimi? Instagram look attım lan direkt.
Helal olsun.
Ha? Ne sandınız oğlum?
Ama abi sakin.
Ben bir şey anlamadım ama neyse anlamış gibi yapacağım.
Apollo.
Ha.
Benim ismim ne?
Ne bileyim lan ben.
Bir bak ismime.
Karınca.
Eski köpek yazıyor.
Nereden biliyorsun? Bir şey soracağım. Nereden biliyorsun sen benim ismimi? Niye fail RP yapıyorsun şimdi?
Abi.
Ha.
Peki sen benim ismimi nereden biliyorsun? Niye şu an fail RP yaptın? <laughs>
Aa! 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 Aa!
Ne oluyor orası şey?
Aa!
Ne yapacaksın?
Çok artistik bir hareket.
Artistlik mi?
Aynen.
Aynen enayi gibi rushlayacak.
Dur bekle ben de izleyeyim.
<laughs>
Dur. Şey flight mi yapacaksın, flight?
Evet yapabilirsem.
Yapamayacak.
Senin göt delik sikeyim.
Hop öldü. İyi izle. 2 1.
Evet birazcık yanlış yaptım.
Fuck you mu dedin?
Hı hı.
Geç hadi yap.
Bak kuvvetli Abi bu enayi ya.
Oğlum sen çok yanlış yapıyorsun ya, öyle değil ki o.
Yapamadım.
Sen hiç yapamazsın onu.
Hayır ben... Hayır bak şimdi. Benim suçum yok. Haritanın fiziki yapısı.
Apollo.
Ki oynardık. Niye savunmada yemedi?
Ha.
5 dakika muteliyorum seni. Tamam mı? 5 dakika sonra açacağım.
Ha.
Burada kalırsak daha iyi olur.
Çanta yolda.
Evet izliyorum.
<laughs>
Ananı yiyeyim diyeceğim neyse. <laughs>
Desene.
Abi gökte ne var atacaktım.
İzleyin izleyin.
Ayakta kalan son oyuncu. Bıçaklandın. Bıçaklandın.
Give me those back.
Bir düşman kaldı. 3.
Onun
Üf, Jet abim be.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Give me those back.
Spike yerinde.
Orada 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 arkanda hayvan hayvan. Abi hayvan diyorum ya.
Çok güzel arkasındayım bu abi.
Haven nerede ben bilmem ki koçum. Evet.
Abi küfür etme ya, şurada adam akıllı oyun oynuyoruz.
Evet ya.
Bari ben de seni mutluyum.
Cuma cuma küfür etmeyin oğlum.
Bunu yemek ister misin?
Yerim.
Yok vazgeçtim. Şu anda atarsam kaçılırsın o yüzden mi?
Evet bence de. Bence de çok mantıklı.
Beyler hey regen aldım.
Hayatım boyunca sadece burada durarak senin benim flight yapmamı beklettirecek. Senin burada <laughs> zamanı gel.
<laughs> Bekleyeceğim abi burada.
<laughs>
Beyler oyun bitti, haberiniz olsun.
Biri gitti. Dolduruyorum.
Yap yap yap.
Onun.
Görüş kısıtlanıyor.
Beyler ultim hazır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alo arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Alo. Alo. Alo.
Merhaba merhaba.
Merhaba. Merhaba. Spa first time, first time, like I said the papel. Hello guys. Hello guys. Hello. Arkadaşlar. Sesim geliyor mu?
Job.
Blowjob.
Blowjob.
Yeah. <laughs> I am Turkey funny bitch.
Where are you from?
I am Turkey.
What's Turkey?
John Tree. John Tree Turkey. Nice, nice.
Şeyde lan, içeride la, içeride.
Lan Türk müsün?
İpten çıkıyor. Türkiye abi.
Türk müsün?
Bir düşman kaldı.
Ben de Türk. Alo. Beyler benim ses geliyor mu? Alo.
Hayır.
Alo. Nasıl ya?
Gelmiyor kanka, gelmiyor.
Nasıl gelmiyor oğlum?
Gelmiyor.
Geliyor geliyor.
Alo.
<laughs> Amına koyayım ya.
Düzel. <laughs> Beyler ben 18 yaşa, haberiniz olsun. Banka kartım falan var yani ona göre.
Ya kardeş, Jet'i seçtiler. Değiştir şunu hadi.
He. Kanka ben Jet'i direkt Instagram lock attım.
İyi bok yedin. Susarsan oynarız.
Bir bakayım sana. Senin ismin niye Fişek?
Götüne gireyim diye.
Girer misin gerçekten?
Girer.
Nasıl girersin? Anlatsana biraz.
Fişek gibi.
Yavaş mı hızlı mı?
Nasıl seviyorsan öyle gireriz ya, sıkıntı yok.
Deler geçer misin yoksa?
Oğlum bir siktir git ya.
Ananın amına atayım onu.
Taretle vs atıyor lan bizimki, hala alamadı.
9 mermisi var, ölecek şimdi.
Amına koduklarım orospu çocukları ya.
Oha ya, ne diyorsun anneme ya?
King of Faker.
Oğlum.
<laughs>
<laughs> Aldım ki ananın götünü yiyeyim. Hayır hayır, orospu çocuk.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Alo.
Ne bağırıyorsun lan?
Alo. Benim ses geliyor mu koçum?
Geliyor kardeşim.
Yaş kaç?
20.
Benim de 18.
Belli zaten.
İsmimi sor koçum. Med. İsmimi sor. He?
Lan biraz yapma, sikerim belanı ha.
Lan kavga mı çıksın bu takımda? Beyler Instagram lock atmayın lan. Heh tamam, atmamışlar. Oha ben lan ben giriş ekranında seçtim, kilitledim.
Ne demek o ya?
Nasıl oldu?
Instagram'la alakalı oğlum.
Instagram lock var ya. Hani direkt alıyorlar, kilitliyorlar.
Duymadım.
Nasıl ya?
Vallahi bilmiyorum ne demek olduğunu.
Mesela alıyorsun.
Nasıl?
Kilitliyorsun.
Nasıl? Evet.
Instagram lock oluyor işte.
Instagram.
Sen ne diyorsun ya?
Peki nasıl?
Uy!
Nasıl yapacağım?
Da.
Nasıl?
Aa! Geldim geldim, kaç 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 kaç. Öldü.
Ama nasıl?
Uy, bak ben sana şimdi bir fikir anlatayım Allah aşkına. Bak Temel bakkala gitmiş 200
Ya başlatma Instagram'ını.
Temel bakkala gitmiş 299 tane sakız almış. Bakkalcı da demiş ki bir tane daha al da 300 olsun demiş.
Ya biz sevmeli.
O da demiş ki o kadar sakızı kim çiğneyecek?
Ya ben Temel'i sevmem.
Bir sus oğlum, adam anlatsın lan. Kes sesini. Anlat kardeşim. Dinliyorum seni.
Ama ben Temel'i sevmem. Siktirtmeyin Temel'i.
Orospu çocuğu konuşup konuşup duruyor ya. Sus lan.
Ben küstüm vallahi.
Anlat kardeşim benim.
Ben küstüm ya.
Kim o? Kim o konuşup duray? <laughs> Zeberey.
Çözdüler amına koyayım. Bir gün bir adam evde otururken kapıyı açıyor, bakıyor. Bir kapının önünde salyangoz var. Salyangoza bir tepik sallıyor ve arkasından bakıyor. Salyangoz tabi uçup gidiyor uzaklara. Aradan 4-5 yıl geçiyor. Aynı adam yine kapı çalıyor bir gün. Bakıyor kapıya. Bir bakıyor ki aynı salyangoz. Ve bakıyor ki ne vuruyorsun be? Bir gün Nasrettin Hoca Akşehir Gölü'nün kenarında yoğurt yiyormuş. Aylardan da Ramazan ayıymış. O sırada göl kenarından geçen bir Akşehirli köylü zat hocayı görmüş.
Nasıl hoca?
Hoca hoca demiş. Görüyorum ki yoğurt yiyorsun, afiyet olsun.
Hoca. Hoca demek.
Ancak Ramazan ayındayız. Sen oruç tutmaz mısın deyince hoca da ne demese beğenirsiniz. Ya tutarsam?
Ama hoca demiş nasıl?
Şeyi anlatsana. 299 sakız almış.
Ha bak
Bakkal demiş ki niye 300 almadın?
Temel de gitmiş bir gün bakkala.
<laughs> Çok komik. Bakkal dememiş mi nasıl diye?
Temel gitmiş bir gün bakkala 299 tane sakız almış. Bakkalcı demiş ki bir tane daha al da 300 olsun demiş. O da demiş o kadar sakızı kim çiğneyecek? Anladın mı?
<laughs>
Anladın değil mi? Anladın değil mi? Hani 300 299 hani.
Kardeşim.
Anladın za salak değil.
Hani 299 300 sonra hani anladın mı?
Gençler siz iyi geldiniz mi?
Trabzonlu adam lütfen sus artık Trabzonlu adam.
Size bir fıkra daha anlatayım.
Ha?
Bir gün hiç yenilmeyen bir boksör varmış. Amerikalı boksör. Bu adam hiç yenilmeyince demişler ki bir yerden adam bulalım da bu adamı yenelim.
James Bond.
Daha sonra Amerikalı boksörün karşısına bir İngiliz, bir Fransız bir de Türk boksör çıkarmışlar. İlk maç İngiliz boksörleymiş. İngiliz boksörü Amerikalı boksör bir yumrukla nakavt etmiş. İkinci maç Fransızlaymış ve Amerikalı boksör yine sonucu değiştirmeden iki yumrukla bu kez Fransız nakavt etmiş. Sonra Türk gelmiş ve Amerikalı boksör Türk'ü de nakavt etmiş.
Böyle gruba çağırın.
Jet. Senin anne tarafı nereli kanka?
Jet sensin amına koyayım.
Lan <laughs> pardon lan bir dakika. Hayırlı cumalar arkadaşlar.
Hayırlı cumalar.
Herkese cumaya gittiniz mi arkadaşlar bugün?
Hayırlı cumalar, hayırlı
Hayırlı cumalar.
Gitmedim kardeşim.
Ben de gitmedim valla.
cumalar, hayırlı cumalar, hayırlı cumalar, hayırlı cumalar, hayırlı cumalar, hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar.
Eşeğin siki.
Hayırlı cumalar kardeşim.
Hayırlı cumalar.
O
Sana da.
Hayırlı cumalar.
zaman bak. O zaman bir şey diyeyim siz de gülün tamam.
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 31.
Aa, çok komik
lan.
Ya orospu çocuğu.
Tryhard taret.
Ultim var.
Bence yok ultim.
<laughs> Bunu var ya video başlığı yapacağım. Aslında var ya bir günde 20 tane spike hücum girsek hepsine selamünaleyküm desek iyi para kasarız onu. Ha bu ne beyler böyle?
Ne bileyim.
Dur dur, özür dilerim. Özür dilerim orospu çocuk. Benim ismim ne?
Karınca.
Sen nereden biliyorsun ismimi benim? Niye fail RP yapıyorsun şimdi?
Ne bileyim.
Nereden bilebilirsin ki?
GTA 5 oynuyorsan
nereden biliyorsun?
Oğlum sen niye ölürken konuşuyorsun? Sen niye ölürken konuşuyorsun?
Ben belki belalı bir insanım.
Cyber...
Tam çık desteğe gel. Bekliyorum, hadi gel.
Nereye geleyim?
Desteğe gel, desteğe.
Nereye?
Bomba öldüm, farkında mısın?
Desteğe gel. ADK yaparım.
Evet farkındayım.
Nereye?
Bayma oynuyorsan Cyber RP davet linkini atıyorum.
Gel. Gel hadi gel.
Gel gel bak.
Ne gel yanıma gel.
Fayam kaç saat senin? Fayam kaç saatin kaç? Aynen bak. Geçen oyun aldım. Bir kişinin kredi kartıyla oyun aldım geçen.
Tamam, bunlar kayıt alındı. Emniyet Genel Müdürlüğü Doktor Reisine seni şikayet edeceğim.
Eyvallah.
Selamünaleyküm beyler. Birader bir şey soracağım ben şimdi sana. Sen niye şimdi Instagram log yapıyorsun?
Spike hücum burası birader.
Yalnız birader kaç yaşındasın?
19.
He ben de 18, ne oldu şimdi? Niye söyledim bunu?
Abi diyeceksin o zaman.
Saygıdan ötürü mü?
Tabi.
Abi niye öyle konuşmaya çalışıyorsun?
Olay nedir acaba?
Niye öyle konuşmaya çalışıyorsun?
Öyle konuşmaya çalışmıyorum.
Bir daha konuşmayacaksın çocuk. O ne şimdi öyle? Değişik değişik tavırlar falan. Gel, neredesin sen? Gel yanıma gel. Gel. Kim güldü öyle?
Lan öyle çok güzel ses yaptı?
Kim güldü öyle?
Ben güldüm.
Neredesin? Buraya gel.
Hayır ya karşındayım zaten.
Hangisisin oğlum? Göremiyorum seni.
Ben jetim, ben jetim.
Senin kadar yüzsüz birisin. Ya hadi bak. Hey gidi. Hey gidi dünya. Sen beni ne yaptın böyle? Ben böyle olsun istemedim. Çünkü ben çok iyiydim. Beyler nasıl, yeni yazdım. Yeni dörtlük. İyiydi ama biraz.
Çok iyisin kardeş. Bir daha olmasın.
Niye öyle dedin ki şimdi? Ben gastronomi okumayı düşünüyordum, biliyor musun?
Böyle sonra ne oldu kardeşim?
Ha? Ses yani sesim güzel ya biraz böyle. Sen beni bilemedin. Bak anladın değil mi orada şeyi? İçten geliyor böyle. O yüzden gastronomi okumayı düşündüm işte.
Gastronomi şey değil miydi ya, uzay bilimleri?
Hayır canım şey. Şarkıcılık işte.
Google.
Sen beni sevdin yarim. Ben seni sevdim yarim.
Biz...
Açtım hadi sesini açtım.
Helal helal, işte bu kadar beyler. Türk'ün gücünü herkes görecek sonunda. Değil mi beyler?
Bu yarının son turu.
Oo.
Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam.
Az canım.
Beyler ben biraz belalı bir tipim de o yüzden bana pek bulaşmayın, tamam.
Abi.
Ya biraz belalı bir tipim, anladın mı kardeşim? Sinirliyim biraz.
Kanka Azer Bülbül biliyor musun?
Ben sana bir şey diyeyim mi?
De.
Kardeş Azerbaycan yanındayız.
Bak Azerbaycan'dan gelir ha.
TRAZ TRAZ TRAZ. Bir de komik bir şey söyleyeyim sana.
Söyle.
31.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Sen harcanıyorsun buralarda ya.
Nerelerde?
Buralarda.
Yalnız beni kimse harcayamaz, onu bir söyleyeyim de.
Seni harcamışlar oğlum. Küsuratlarınla konuşuyorsun sen. Seni satmışlar çoktan.
O nasıl laf? O nasıl laf öyle? Bana mı dedin?
Evet sana dedim.
Ben de sana o zaman laf koyacağım şimdi.
Koy kanka.
Kedilerin hükmü öyle bir şey işte.
Tamam kanka ben. Oo çok büyük laf, pardon kusura bakma kardeş, haklısın.
He, anlarsın ya.
Mutlu oldun mu kanka?
Damlaya damlaya göl olur.
Kanka ayağını da uzat ama. Yorgana göre olsun.
Ekmek elde yok.
<laughs>
<laughs> Ah, şarjör havada duruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah.
Solda adam var gel.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Ben Instagram log attım, kusura bakmayın.
Ne?
Instagram log.
Niye attın?
Canım istedi. Sinirli bir insanımdır ben biraz Efe. Sen sinirli misindir Efe?
Efendim?
<laughs> Efe kafanı s**. Alo? Alo?
Ha, kes. Kes.
Ne bağırıyorsun lan gevşek?
Ne diyorsun lan amcık?
Jet sesin gelmiyor.
Senin amına koyarım ha. Nasıl gelmiyor ya?
Gelmiyor.
Nasıl? Düzelteyim o zaman bir dakika.
Bildiğin gelmiyor oğlum.
Bir dakika düzeltiyorum.
Gelmiyor.
Düzeldi mi?
Hayır.
Nasıl ya?
Gelmiyor. Jet.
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 Bak o şey işaretin böyle 3 tık oluyor ama konuşma sesin gelmiyor.
Ezberçi mi? Kur'an çarpsın da.
Demem ya.
Hadi lan oradan. De inanmam yoksa.
Demem bana.
Kur'an çarpsın. Şerefi kaç saat?
He?
Son 30 saniye.
Şerefi kaç saat?
Açıkçası.
Ayakta kalan son.
<laughs> Ya güldürme ya.
Ya oğlum ya. Yapma ya. Gene yaptın yapacağım.